Yolculuğumun birinci gününden herkese selamlar. Samsunspor son Avrupa Kupası maçını 1998 yılında Alman temsilcisi Werder Bremen'e karşı yaptı. O maçın ilk serisinde Almanya'daki maçta yani 3-0 yenilmişti. Fakat yine de biz 16.000 kişi bir araya toplandık. Bir umut diye o maçı canlı yerinde izlemiştik Samsun 19 Mayıs stadında. Ben de o maçta maraton tribünde yerimi almıştım. Fakat maçın ilerleyen saatleri hiç istediğimiz gibi gitmedi. Yine Alman temsilcisi Samsun'daki maçı da 3-0 kazandı ve Intertoto Kupası'nda yarı finalde bizi elemişti. O gün hatta işler hiç istediğimiz gibi gitmemişti. Maçın sonuna doğru iki kırmızı kart görmüştük. Yanlış hatırlamıyorsam biri Tümer Metin, biri de Ercan olabilirdi, 5 numara oyuncumuz. Yani şu anda emin olamadım. Ama o gün gerçekten bizim açımızdan çok üzüntü verici bir gündü. O talihsiz maçtan tam 27 yıl sonra Samsunspor yine ülkemizi bir Avrupa Kupası maçında temsil edecek ve 21 Ağustos'ta Avrupa Ligi playoff turunda Shakhtar Donetsk Panathinaikos maçının galibiyle oynayacak. Bu maçın oynanacağı şehir ve stat tam olarak belli değil. Çünkü eğer Yunan temsilcisi Panathinaikos maçı kazanırsa Samsunspor'umuz 21 Ağustos'ta Atina'da olacak. Eğer Shakhtar Donetsk turu geçerse bu sefer Polonya'nın Krakow şehrinde oynayacak playoff maçını. Ben tam 27 yıl önce olduğu gibi bu maçı da sahada tribünden izlemek istiyorum. Bunun için dünyanın bir ucu sayılabilecek Moğolistan'ın Ulan Batur şehrinden yola çıkıyorum. Şu anda Moğolistan'ın ve Ulan Batur'un kalbi sayılabilecek Cengiz Han Meydanı'ndayım ve size biraz çevreyi göstermek istiyorum. Meydanın hemen yanında bulunan, hatta merkezinde bulunan bu bina Moğolistan'ın parlamento binası ve hemen sütunların ortasındaki heykel de Cengiz Han'ın heykeli.
Moğolistan denince akla ilk gelen isim tabii ki Cengiz Han. 13. yüzyılda kurduğu imparatorluk o dönemde geniş kara imparatorluğu, çok geniş bir kara imparatorluğu oldu. Namı, savaşçılığı ve strateji bilgisiyle, devlet yönetimiyle nam saldı, meşhur oldu. Ve genelde iki seçenekten oluşuyordu stratejisi. Ya teslim ol ya da yok ederim. Cengiz Han'ın hemen sağında ve solunda bulunan atlı heykellerden birisi Ögeday Han'a, diğeri de Kubilay Han'a ait. Moğolistan, Moğolların olduğu kadar Türklerin de ana yurdu sayılır. Göktürklerin kurulduğu topraklar, büyüdüğü topraklar burası. Aynı zamanda Orhun Vadisi de, yani o Orhun abidelerinin, yazıtların bulunduğu vadi de yine Moğolistan sınırlarında kalıyor. Hemen güneyinde Altay Dağları var. O Altay Dağları da Türk tarihi açısından oldukça önemli. Deplasman yolculuğum tam olarak bu şehirde başlayacak ve saat 3'teki trenle binerek Rusya'ya doğru yola çıkacağım. Sabah anonslarken de fark etmişsinizdir. Biraz enerjim düşük. Çünkü bazı problemlerim var. Yani aslında planladığım, öngördüğüm fakat yine de karşılaştığımda beni zorlayan problemler. İlki saat farkı. Yani bu saat farkı beni çok ciddi etkiledi. Çünkü bu başlangıç noktama Frankfurt'tan aktarmalı bir uçakla geldim. Ve orada saat 2'de bindiğimde normalde 8 saat sürecekti yolculuk. 8 saat de sürdü. Fakat akşam 10'da 11'de olmam gereken yerde indiğimde sabah olmuştu yeniden. Dolayısıyla bir tane gecem kayboldu. Bu beni ciddi rahatsız etti. Şimdi de yoruyor. Yani çünkü şu anda Türkiye'de uyku saati veya işte Avrupa'da, Polonya'da uyku saati. Fakat burada gündüze denk geldi ve arada bir gecem kayboldu. Birinci problem bu. İkinci problem internet sorunu yaşıyorum. Yani evet, internet sorunu yaşamamak için elimden geleni yaptım. Birkaç alternatifle eSIM satın aldım. Yerel interneti kullanıyorum. Çok verimli. Fakat tam Moğolistan bozkırları deniyor ya, işte o Moğolistan bozkırları tabirini yaşıyorum burada iliklerime kadar. Çünkü internete erişimim çok sıkıntılı.
Üçüncüsü de bir rekor denemesinden bahsetmiştik. Bu rekor denemesiyle ilgili yapmam gereken, tamamlamam gereken şeyler var. Bazı app'ler kullanıyorum. Bu app'ler de uydu bağlantılı app'ler ve maalesef bir kısmını çalıştıramıyorum şu anda. Çekimi trenin koridorunda yapıyorum. Odada bir oda arkadaşım var. Onu da rahatsız etmek istemiyorum. Çünkü yabancı, farklı bir dilde konuşan birisi içeride ve elinde kamera var. En azından şimdilik izin almadığım için yanında çekim yapmıyorum. Koridordan geçerken de kondüktörler biraz tabii benim geniş olmam, gerçi geçen abla da biraz genişti. Dolayısıyla zor geçti yanımdan. Ama bunu zorluk olarak saymıyorum. Üçüncü zorluğum GPS kayıtları demiştim. Bu rekor denemesi için bazı GPS kayıtlarını doğrulamam gerekiyor. Yani ama bunları doğruladığım app'ler şu anda uyduya bağlanmakta zorluk çekiyor. Ve özellikle dağların aralarında geldiği zaman GPS bağlantıları kopuyor. Bununla ilgili ek bir tedbirim var elbette. Bir doğrulama kaynağım var. Ama bu da benim bugünkü enerjimi düşüren sebeplerden bir tanesi. Evet, enerjim düşük ama keyfim yerinde. Çünkü başladım ve bitecek artık. Buradan sonra sadece bir iki tane zorlu bölge görüyorum kendi açımdan. Özellikle bu GPS kayıtlarıyla ilgili malum bu bölgede bazı hassasiyetler var. Bazı uygulamalara yönelik hassasiyetler var. Şimdi ben de bu uygulamaların burada hassasiyet oluşturup oluşturmayacağını da bilmiyorum bu bölgede. Yani her an bir yetkili durdurup telefonu kontrol edebilir veya diğer cihazları kontrol edebilir. Sen ne kadar iyi niyetli olursan ol, onu anlatması bile <laughs> günler sürebilir. Böyle bir durumda da yine hedefimi yakalayamamış olurum. Fakat dediğim gibi her şey yolunda ve başlamış olmanın keyfi var üzerimde, bir rahatlık var. Onun haricinde <laughs> ben uçaktayken Gençler Birliği maçı neticelendi. Uçakta da internet yoktu. <laughs> İndiğimde maçın sonucunu öğrendim, 2-1. Sonra özetlerde Jose'nin golünü seyrettim. O da daha bir keyfimi yerine getirdi. Hani başkası bakınca belki kaleci hatası gibi görebilir o Gençler Birliği'ne attığı golü. Fakat harika bir gol olmuş bence. Kaleci anlayamamış bile hem topun dönüşünü hem sertliğini fark edememiş. Açıkçası bu gol de benim moralimi yerine getirdi. Başka bir şey de yani bugün Moğolistan bozkırlarından ilerleyeceğiz. Yani kuzeye doğru işte Altay Dağları'nın eteklerine kadar ilerlemiş olacağız. Hatta gecenin ilerleyen saatlere sabaha doğru da Ulan Ude'ye varmış olacağız ki Ulan Ude'den sonra inşallah sabah olacağını varsayıyorum. Baykal Gölü'nde harika bir manzaradan geçeceğiz. Baykal Gölü çok merak ettiğim yerlerden biri. Onu da bu vesileyle deneyimlemiş olacağım. Aslında bugüne planladığım başka bir anlatım daha vardı. O da neden buradan başladım? Yani daha farklı rotalar yapamaz mıydım? Veya daha farklı bir yerden gelemez miydim? İşte Çin'den gelseydim diye yazan arkadaşlar var. İlk planlarımda Vietnam'da vardı falan. Bunları uzun uzun anlatacağım size. Aslında bir hesap kitap işiydi. Ve bakın hala gideceğim hedef belli değil. Böyle bir durumda çok uzun vadeli bir plan yapamıyorsunuz. Maça kaldı 11 gün ama hala maçın oynanacağı stat, şehir belli değil. Dolayısıyla bu tür planları da çok ince hesaplamak gerekiyor böyle bir durumda. Ben o planlamayı nasıl yaptığımı ilerleyen günlerde size anlatacağım. Neden Ulan Batur sorusuna cevap. Şimdi o da arkadaşım da uyanmış. Bu vesileyle öbür pencereden biraz çekim yapayım dedim. Işık diğer tarafta ters düşüyordu. Bakalım şansımıza. Deminden beri atların yanından geçiyoruz, hayvanların yanından geçiyoruz. Böyle bizim oralardaki sığırların farklı bir türü zannediyorum. Çok güzel manzaralar vardı. İşte yeşillik devam ediyor. Bir taraftan da hemen arkasında da bozkır var. Aslında su da var. Yani ağaçlandırılabilirmiş ama <laughs> Moğolistan herhalde metrekareye en az insanın düştüğü ülkelerden birisi. Çok büyük bir ülke ama az insan yaşıyor. Ve belki de böyle şeylere hiç gerek olmuyor, hiç gerek duymuyorlar. Evet, yine sığırlar otluyor. Bizim yaylalarda zannediyorum böyle serbest alanlar var, yeşillikler.
Hemen şurada da belki çiti görüyorsunuzdur. Zaman zaman tel çitler var. Koskocaman bozkırların içerisinde bu tel çitlerin ne işi var gibi bakıyorum. Ama bir mantığı var. Orada hayvanları özgürce bırakıyorlar işte. Atlar da bozkırda, sığırlar bozkırda otluyorlar. Bu arada yukarıda bir araba görüyorsunuz. Görüyorsunuzdur umarım. Orada bir yol yok. Mesela asfalt bir yol yok. Şimdi belki yaklaştığımızda daha net görebiliriz. Orada topraktan açılmış bir şey var. Evet, şimdi belki o yolu göreceğiz. Moğolistan'da neredeyse, evet, şöyle göstermeye çalışayım. Neredeyse bütün yollar böyle. Bakın arabalar orada çadırların, yurtların önünde duruyor. Bu arada bir Moğol köyünün önünden geçiyoruz. Hepsi hemen hemen birbirine benziyor yaşam tarzı. Ama bakın evlerin aralarında yollar yok. Arabaların olduğu yerlerde yollar yok. Yani her şey var ama gerek duymamışlar o yollara. Şehirler arası yollar bile yani çoğu bu şekilde. Dağ, taş, bayır. İnsanlar nerelerden geçeceklerini biliyorlar. Ulan Batur'dan çıkalı 18 saat oldu. Yollardayım ama konforlu bir yolculuk. Hatta dinlenmişim diyebilirim. Sadece akşam geç saatlerde sınır geçişi oldukça zordu. Önce Moğol yetkililer, işte gümrük yetkilileri vardı, polisler vardı. Sonra narkotik, hatta köpekleriyle aramaya girdiler kompartımanları. Orada yaklaşık 2 saat kadar sürdü oradaki işlemler. Sonra bir saat sonra bu sefer Rusya sınırına gelmiştik. Rusya sınırında da biraz daha fazla işte giriyorlar kompartımanlara, çantaları açtırıyorlar, didik didik etrafı kontrol ediyorlar, eşyaları kontrol ediyorlar, teker teker soruyorlar. Hatta benim vitaminlerim vardı, ilaçlar, onları sordular. Yine odadaki arkadaşım, o Moğolistanlıydı. Rusya'da ailesini, daha doğrusu nişanlı olduğu ailesini ziyarete, yani nişanlısının ailesini ziyarete gidiyormuş. Onlara hediyeler almış. Teker teker hediyelerin fişlerini kontrol ettiler. Hatta böldüler, çarptılar, işlem yaptılar. Sonra bunların gümrüğe tabi olabileceğini düşünerek başka yetkililer çağırdılar. Yani arkadaş ikna etti bir şekilde ama bayağı zorlandı. Linklerini gösterdi, bankadan kartla ödemiş, o kartların ödemelerini gösterdi. O limitte değil ama tabii Kur farkları insanları bazen yanıltıyor ve çok değerli şeyler gibi gösterebiliyor. Yolculuğum bundan sonra İrkutsk'a kadar devam edecek. Yani bu trenle İrkutsk'a kadar gideceğim. İrkutsk'ta normalde hemen bir sonraki trene yetişip devam etmeyi planlıyordum. Fakat bazı aksilikler devam ediyor. Aslında aksilik değil, planlanan şeylerdi. Fakat bu derece olacağını tahmin etmiyordum. İnternet sıkıntım var. Bu internet sıkıntısından dolayı 2 gündür çektiğim videoları gönderemiyorum veya işte montajlayamıyorum, yükleyemiyorum bile. Yani herhangi bir drive'a. Dolayısıyla sanki plana sadık kalamayacağım gibi görünüyor. Burada İrkutsk'ta bir gece kalabilirim. Hem dinlenmiş olurum, duş almış olurum, ben biraz daha rahatlamış olurum. Ya ondan sonra devam ederim. Bu benim açımdan daha iyi. Sadece bir sonraki şehirde dinlenmeyi düşünüyordum. Böyle bir durumda yol birleşmiş olacak. Yani iki mesafe arasında yaklaşık bir 40 saatlik bir tren yolculuğu yapmak zorunda kalacağım bu durumda. Eğer böyle bir karar verirsem yani. Vallahi bilmiyorum, aranızda 40 saat tren yolculuğu yapan var mı ama 40 saat oldukça zahmetli bir yolculuk. Şimdi de dünyanın en büyük göllerinden biri olan Baykal'ın hemen kenarından geçiyorum. Harika manzarası var. Önde ufak ağaçlar, arkada göl uzanıyor. Uçsuz bucaksız. Tabii trenin camından çektiğim için tam manzarayı yansıtabiliyor muyum bilmiyorum. Formayı da almak istiyorum. Masaya yaydım şöyle bir Atatürk'lü armayla Baykal Gölü bir selamlaşsın diye. Baykal Gölü dünyanın en büyük gölü değil ama dünyanın en derin gölü. Bu arada dünyanın en yaşlı gölü de deniyor burası için. 25 milyon yıldan bahsediliyor. <laughs> Tabii ben Cuma Polonya, Cumartesi Almanya, Pazar Moğolistan ve Pazartesi Rusya olunca yani her güne bir ülke. 25 milyon yaşında olması kavramı, yani bunun bir karşılığı yok bende. 25 milyon ne kadar eder? 25 milyon yıl ne kadar eder? Bunu bilmiyorum. Bu arada yine burayla ilgili başka bir istatistik var. Yani veri var daha doğrusu, istatistik değil. Çok önemli bu.
Baykal Gölü aynı zamanda dünyanın tatlı su rezervlerinin %20'sini bulunduruyormuş. Bu gerçekten çok büyük bir rakam. Böyle olunca yine başka bir veri, dünyanın en büyük tatlı su kaynağı Baykal Gölü. Biraz önce sınırda size görevlilerin sorduğu sorulardan ve sık aradıklarından bahsetmiştim. Bir şey daha ekleyeyim ama çok kibarlardı. Yani bir rutini, bir kuralı uyguluyor gibilerdi. Bunu uygularken de çok kibarlardı. Sürekli sorduğu soru bana her gelen şeyin Türk pasaportunu görünce Baykal'a mı gidiyorsun, turist misin? Daha doğrusu yani Baykal'a gidiyorsun, turistsin değil mi? Şeklinde soru soruyorlardı. Tabii ben bu soruyu biraz Baykal ve turist <laughs> kelimelerinden çıkarıyorum çünkü yani Rusça konuşuyorlardı. Ve yani çoğu azı ben İngilizce konuşuyorum dedikten sonra İngilizceye dönüyordu. Fakat oldukça kibarlardı. Yani bunu da söyleyeyim de hakları bende kalmamış olsun. Yani sanki bir rutin uyguluyorlardı. Ama Baykal ve turist kelimelerini yan yana kullanmaları da yani muhtemelen bu bölgeye çok fazla turist o kanalla geliyor. Moğolistan özellikle uçuşların kapalı olmasından sonra bu Ulan Batur, Ulan Ude veya İrkutsk treninin çok fazla kullanıldığını düşünüyorum. Hatta hemen iki yan apartmanda Malezyalılar vardı. Akşam gittim, selam verdim. Çünkü yani Müslüman oldukları belliydi ama nereden olduklarını tam kestiremiyordum. Kendimi tanıttım. Onlar da mutlu oldular. Sohbet ettik biraz. Malezya'dan geliyorlarmış. Ve devam edeceklermiş Moskova'ya kadar. Yani geze geze ilk hedefleri de Baykal'mış onların da. Ben buradan biraz da çıkarıyorum bu yolun biraz daha turizm maksatlı bu trenin kullanıldığını. Çünkü trende de yine bir takım böyle turistlere yönelik hazırlanmış şeyler var sanki. Hemen içecekleri getirdiler, akşam kahveleri getirdiler, çaylar ve sıcak su bıraktılar termosla. Yani içersiniz, yersiniz diye. Ve çok böyle şık giyimli insanlardı. Ben gerçi Rusya coğrafyasında görevlilerin çok şık giyimli üniformalarının olduğunu, şık giyindiklerini biliyorum ama bunlar ekstra bir şıklardı ve düzgün konuşuyorlardı. Yani hitabetleri, şeyleri böyle turiste hitap ediyormuş gibi bir havaları vardı.
Evet, dediğim gibi herhalde çekime şimdi son vereceğim. Çekmenin, yani fazla video çekmenin bir anlamı yok. Gönderemiyorum çünkü. Eğer İrkutsk'ta bir gün mola verebilirsem veya işte gece 3 treni varmış, 12 saat kadar mola verebilirsem bu bana videoları sizinle paylaşma imkanı verecek. Bu arada söylemiş olayım, eğer <laughs> paylaşırsanız videolarımı beğenirseniz, like'larsanız veya yorum yazarsanız bunlar etkileşim adına önemli şeyler. Aynı zamanda biraz önce Buy Me Coffee linkini tekrar kontrol ettim. Oraya destekleri olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Yani bir kısmı büyük, bir kısmı küçük ama hepsi birbirinden değerli. Yani orayı da desteklemeye devam edebilirsiniz. Beni mutlu etmiş olursunuz.